Öncelikle uçuş rotalarından biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, uçuş planından bahsetmek istiyorum. Ee, nasıl plan yapıyoruz? Onları bir anlatalım. Evet, e, havacılıkta daha önce de söyledik. E, hiç kimse kafasına göre herhangi bir uçuş gerçekleştirmiyor. Kim uçuş yapabilir? Sadece akrobasi pilotları kendileri için ayrılmış bir alanda e, uçuş gerçekleştirebilirler. Veya işte savaş uçağı pilotları, onların durumları çok daha farklı biliyoruz ama bizim için e, sivil havacılıkta e, uçaklar belirlenmiş olan e, havada or, havada belirlenmiş olan noktalarda uçuşlarını gerçekleştirirler. Bunun için kullandığımız seyir sefer yardımcı cihazlarımız vardı. Daha önce bahsetmiştik. V O R istasyonları vardı. V O R istasyonları e, belli güçlerde işte ya terminal V O R ya da işte en route için kullandığımız V O R'lar şeklinde karşımıza çıkabilirdi. Bazıları e, havaalanlarında olabilir, bazıları havaalanı dışındaki noktalarda olabilir. V O R istasyonları yerden sinyal yayarak, sinyal göndererek uçakların rotasını bulmasını sağlayan bir sistemdi. V O R'larla birlikte kullandığımız diğer bir sistemimiz vardı hatırlarsak. Onlar da D M E'lerdi. E, Distance Measurement Equipment dediğimiz mesafe bilgisini elde ettiğimiz cihazlardı. Genel olarak V O R ve D M E'ler birlikte çalışırlar. Aynı istasyon üzerinde bulunurlar. Hatta V O R frekansı girdiğinizde D M E frekansı da kendiliğinden aktif olmuş olur. Ee, şöyle bakarsak mesela yerdeki V O R istasyonlarımıza bakın, mesela bu Beykoz'daki V O R istasyonu. Bu havaalanı dışında bir noktadır. En route e, uçuşlar için, transit uçuşlar için kullanılan bir yerdir. İşte Atatürk Havalimanı vardır. Yalova mesela havaalanı dışında bir noktadır. İşte Bursa'yı görüyoruz. Bu terminal V O R'dur. Yaklaşma sırasında kullanılır. Cengiz Topel vardır. Yaklaşma sırasında kullanılabilir. İşte Çorlu'da V O R istasyonu vardır. Biga'da vardır V O R istasyonumuz. Böyle yerdeki uçaklar V O R istasyonlarını e, takip ederek uçuşlarını gerçekleştirirler. Bazen de V O R istasyon sayısı yeterli olmadığı için daha hassas e, navigasyon yapabilmek için area navigation dediğimiz olay, V O R e, istasyonlarının dışında waypoint noktaları oluşturulur. Yol noktaları oluşturulur. E, bu waypoint noktalarını oluşturmak için e, birden fazla V O R'dan e, e, şey yapmak gerekir, e, bilgi almak gerekir. İşte örneğin bakın burada üçgenlerle göstermiş olduklarımız waypoint noktasıdır. Bir waypoint noktası oluşturulmuş. V O R'lar gerçek istasyonlardır. Yerden yayın yapan istasyonlardır ama waypoint'ler havada sanal olarak oluşturulan noktalardır. Bir waypoint'i elde edebilmek için, yakalayabilmek için hangi V O R istasyonu, hangi radyalı kullanacağınız belirlenmiştir. Bu tabi e, büyük uçakların otopilot sistemleri tarafından otomatik olarak belirlenirler. Çünkü waypoint noktasını belirleyebilmek için Şu şekilde iki tane e, waypoint'ten sizin D M E bilgisi ve e, radyal bilgisi, açısal bilgiler alıyor olmanız gerekir. Yani e, manuel tuning'de, manuel olarak seyir sefer yapıyorsanız waypoint belirlemek biraz sıkıntı olabilir ama yani otopilot sistemde dediğiniz gibi otomatik olarak belirlenir. Sonuç olarak bu waypoint ve V O R istasyonları kullanarak havada sanal noktalar, rotalar oluşturulur. E, gördüğümüz gibi e, waypoint'ten waypoint'e olabilir, waypoint'ten V O R'a olabilir. Bakın ve her bir oluşturulan ayak, burada oluşturulan ayağa bir isim verilir ve haritamızda görüyoruz mesela bu ayağın e, ne kadar e, uzunlukta olduğunu, mesafesini, menzil değerini de elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde bütün dünya havacılık açısından gördüğümüz gibi e, bir e, trafik ağına, bir e, uçakların kullandığı bir ağa dönüştürülür. Bakın e, bazı yerlerde Avrupa'da şu an farklı bir uygulamaya gidiliyor. Siz rota seçimi yaparken artık belli ülkelerde rota seçimi yapmayacaksınız. Belki gelecekte e, böyle olacak. Siz e, giriş noktanızı seçtiğinizde bu ülkeye de bu hava sahasına çıkış noktasına kadar e, aradaki rotayı sistem kendisi hesaplayacak. E, ama günümüzde işte belli bölgelerde bu yapılırken belli bölgelerde rotayı kendiniz belirleyebiliyorsunuz. E, şu şekilde gördüğümüz gibi. Şimdi e, havada oluşturulan e, şeyler, yollar iki katmana ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi düşük irtifalı yollar. Bunlara e, low altitude diyoruz. on sekiz bin feet'e kadar low altitude olarak ifade edilir. Genellikle yaklaşma sırasında kullanmış olduğumuz yollardır. Bakın burada görüyoruz. Sağ üst köşede e, low altitude. High altitude dediğimizde de bunlar transit geçişleri yaptığımız e, yollar oluyor. Bunlar da on sekiz bin feet ila kırk beş bin feet aralığına kadar ne yapabiliyorlar? Değişebiliyorlar. Biz biliyoruz ki uçakların yüksek irtifada uçması e, hava yoğunluğu azaldığı için, drag etkileri azaldığı için daha az yakıt harcamalarına neden oluyor. Bu nedenle de uçaklar mümkün olduğunca e, daha az yakıt emisyonu için e, daha yüksek irtifalara çıkmaya çalışıyorlar. Evet, veya işte V F R var. Bakın buradan. V F R'da da herhangi bir e, yol ya da güzergah belirlenmemiştir. Siz burada görerek uçuş yaparsınız ama her bölgede V F R yapmanıza da izin verilmez. I F R yapmanız istenebilir. Gördüğünüz gibi burada kısıtlanmış bölgeler vardır. İşte askeri bölgeleri olabilir, işte önemli tesisler olabilir, işte büyük devlet binaları olabilir. Bu tip yerlerde V F R uçuş yapmanız izin verilmez. I F R uçuş yapmanız, yani daha önceden belirlenmiş bir rota üzerinde uçuş gerçekleştirmeniz gerekebilir. Biz de e, temel olarak e, uçuş e, rotası nasıl belirliyor? Sadece kavram olarak anlatacağız. Çünkü bu olay çok e, önemli bilgiler gerektiren bir olay e, pilotaj açısından. Ve e, uçuş öncesinde de e, rota belirlemek, gideceğiniz, e, kalkış yapacağınız havaalanı, gidiş yapacağınız, e, gideceğiniz havalimanı, işte e, yolda karşılaşabileceğiniz meteorolojik olaylar, bunlarla ilgili çok hassas e, araştırmalar yapmanız gerekir. Bilgi toplamanız gerekir. Bunları değerlendirmeniz gerekir. Yani pilotlar yalnızca uçağa binip işte uçuşu gerçekleştiriyorlar diye bir olay yok. Öncesinde çok fazla hazırlık işlemi yapmaları gerekir. Bizimki dediğim gibi çok basit bir işlem olacak. Nasıl yapılıyor mesela bunlar kavram olarak? SkyVector'de var. Tabii daha profesyonel için daha profesyonel siteleri var, hizmet veren siteleri. Bunlar e, ücretlerle bu işlem gerçekleştiriliyor. Biz sadece dediğim gibi amatörce bir plan yapacağız. Burada tabii bakın e, flight plan tıkladığımızda burada uçuş planı ile alakalı bir kısım geliyor. Buradan uçağınızın kuyruk numarasını girebilirsiniz. İşte hangi hızda gitmek istiyorsunuz, bu hız e, seçimi yapmanız gerekir. E, daha sonra e, hangi irtifada e, uçuş yapacaksınız, hangi irtifada uçuş yapacaksınız, bunu seçiyor olmanız gerekiyor. İşte yakıt e, seçimi önemli. Nereye kadar gideceksiniz, hangi yolları kullanacaksınız, ne kadar yakıt harcamanız gerekir. E, sıkıntı olması durumunda yedek meydana girebilmek için ne kadar yakıta ihtiyacınız var? Bunların hepsini tek tek hesaplanarak yapılıyor olması gerekir. Biz sadece e, temel olarak yapalım. E, diyelim ki mesela biz Cengiz Topel'den kalkacağız. Kalkacağımız havalimanı L T B Q. Gideceğimiz havalimanını seçmiş olalım mesela L T B J. Adnan Menderes'ti galiba, İzmir. Bakın e, şöyle tıkladığımızda bakın şu şekilde bizim rotamız direkt belirleniyor. Ama tabii bu gideceğimiz yeri gösteriyor. Bizim e, rotamız hemen bitmiş sayılmaz. Ne yapmamız gerekiyor? Bu e, havadaki bizim noktalarımız vardı, sanal noktalarımız. Bu noktaları seçerek e, bizim kendimize bir rota belirlememiz lazım. Çünkü bu şekilde gördüğünüz gibi e, plan modu gibi, yani kuş uçuşu gibi direkt bir e, uçuş söz konusu olmayacak. Buradan ne yapmamız gerekir? Waypoint'leri kullanmamız gerekir. Mesela ne yapacağız? İşte şurada bakın Erkal denen bir nokta var. Bakın buradan waypoint'i seçiyorum. Burayı alacağım. Buradan mesela e, Beykoz V O R'a gidelim. Beykoz V O R'u seçelim. Planımıza dahil edelim. Beykoz'dan diyelim ki e, şu şekilde aşağı doğru inelim. Biga'ya gideceğiz. Biga'yı seçelim mesela. Biga'ya doğru gelelim. Biga'nın seçimini yaptık. Bunu ekledik. Daha sonra burada uğrayacağımız e, waypoint'ler var. Waypoint'lere uğrayacağız bakın. Şu şekilde waypoint'lerimizi seçelim. Dugla diye bir waypoint'imiz varmış. Daha sonra Bergo diye bir waypoint'imiz varmış. Bunun seçimini yaptık. Bakın gördüğümüz gibi daha gerçekçi bir yol oldu. Yani havadaki trafik e, yapabileceğimiz yolları düşündüğümüzde daha gerçekçi bir e, yol belirlemiş olduk. Bu şekilde ne yapmış oluyorsunuz? Bakın bu şey, ayaklar ortaya çıkıyor, legler ortaya çıkıyor. E, waypointleri ve V O R'ları kullanarak uçuşumuzu gerçekleştirebiliriz. Buradan navlog dediğinizde evet bu seçmiş olduğunuz yollara bağlı olarak bakın size bir chart getirir. Buralarda e, bizim işte e, Bakın hangi waypoint ya da V O R'u kullanacağımızı gösteriyor. Bakın burada V O R istasyonlarımız var. Üçgen olarak gösterilenler waypoint'ler olacak. Hangi irtifalarda, hızınız bu e, waypoint'te hangi değerde olmalı? Bakın sadece e, uçuş planlarken e, tek bir tane plan yok. Yani lateral eksende biraz önce baktığımız gibi kuş uçuşu bir plandan bahsettik biz. Yani şu V O R'a uğrayacağız, buraya geleceğiz diye. Ama bir de bunun başka bir ayağı vardır. Nedir bu da? Vertical planımızdır. Dikey olarak bizim bir plan yapmamız gerekir. Dikey planımız nedir? Hangi V O R istasyonu üzerinde ya da hangi waypoint'in üzerinde hangi e, yükseklikte olmanız gerekir? Hangi hız değerlerinde olmanız gerekir? Dolayısıyla <clears throat> bizim e, lateral eksenle birlikte dikey olarak da bir uçuş planımızın olması gerekir. O uçuş planına uymamız gerekir. Çünkü bizim otopilot sistemimiz lateral eksendeki planlamayı gerçekleştirirken dikey planımıza uygun olarak da e, autothrottle sistemimiz uçağımızda varsa bu işlemi gerçekleştirir. Veyahut otopilot sistemiyle de gene bu işlemi bir kısmını gerçekleştirebiliriz. Evet, gördüğümüz gibi planı bu şekilde oluşturuyoruz dedik. Bizim e, bir e, navigation logbook oluşturmuş oluyoruz. Hangi hız değerlerinde, hangi heading değerleri kullanacağımız, ne kadar yakıt harcayacağınız, ne kadar süre bu yolu takip edeceğiniz, bunlarla ilgili bütün bilgiler bize ulaşmış olacak. Bir uçuş planı basitçe bu şekilde. Biz Flight Sim ortamında uçuş planı nasıl oluşturacağız? Nasıl navigasyon modunda otomatik olarak uçuşumuzu gerçekleştireceğiz? I F R uçuş. Bunu da e, bir sonraki sunumumuzda görelim. Şöyle. Bunu paylaşayım unutmadan. Evet, yeni ekranımız geldi mi arkadaşlar?
Geldi hocam.
Tamam. Evet. Ee, bunların hepsini otopilotta şey e, Flight Sim'de tekrar yapacağız ama e, kalıcı bir doküman olsun diye böyle bir sunum hazırladım. Şimdi e, ilk olarak e, Flight Sim'i açtığımızda bakın ekranımızdaki gibi bir e, uçuşu başlattığımız yerde burası hatırlarsak ve Flight Planner kısmını e, bırakmıştık. Burayı sonra göreceğimizi söylemiştik. Bakın Flight Planner kısmını tıklayarak yeni bir menü açılmasını sağlayacağız. Yeni menümüzde bizim beş adımımız var. Buradan ilk adımımızda e, kalkış yapacağımız havalimanını seçmemiz gerekiyor. Daha önce söylediğim gibi meteorolojik olayları da, meteorolojik durumları da incelemeniz, oralardan veri almanız gerekir. Özellikle gideceğiniz havalimanı ile alakalı çok fazla araştırma yapmanız gerekir. Hem meteorolojik araştırmalar hem de e, ineceğiniz havalimanına yaklaşma usulleri nasıl gerçekleştireceksiniz? Bir V O R yaklaşma mı yapacaksınız? Yoksa I L S sistemi var bu havalimanında, I L S yaklaşma mı yapacaksınız? I L S'e hangi taraftan yaklaşacaksınız?
I L S frekans değerleri nelerdir? Course değerleri nelerdir? Bu haritalar üzerinde de çalışmanız gerekir e, öncesinde. E, mümkünse belki simülatör ortamında bunları test etmeniz gerekir. O nedenle de bu bizim için önemli. Biz burada ilk adım olarak işte Cengiz Topel'i seçtik. Burada e, havalimanı seçimi yaparken aşağıda bakın e, country ülke kısmı var birincide. Ülke kısmını seçtikten sonra bu ülkeyle ilgili şehirler gelir. Şehri seçersiniz. Eğer tek havalimanı varsa bir tane havalimanı gözükür. Eğer birden fazla havalimanı varsa o şehirde burada üst tarafta onlar sıralanır. Uygun havalimanını seçerek daha sonra OK'yi tıklıyoruz ve bir sonraki adımımıza geçmiş oluyoruz. İkinci adımda gideceğimiz havalimanı var. Hangi havalimanına mı gideceksiniz? Bu bizim için önemli. Evet, burada e, basitçe Edremit'i seçtik mesela. Edremit e, Havalimanı'na gideceğimizi düşünüyoruz. Seyit Onbaşı'ydı galiba ismi. E, o havalimanına gideceğiz. Daha sonra uçuş usulümüzü seçmemiz gerekiyor. V F R uçuş mu yapacaksınız, I F R uçuş mu yapacağız? Biz tabii ki I F R uçuşu seçmemiz gerekiyor bir sonraki adımda. Evet, geldik dördüncü adımımızda. Dördüncü adımımızda e, hangi yolları kullanacağız ya da seyir seferi nasıl gerçekleştireceğiz? Bunu belirlememiz lazım. Direkt G P S dediğinizde e, uçuş planımız vardı bizim. Bir uçuş planı oluşturmuştuk. O uçuş planının G P S sinyallerini alarak e, uçabilirsiniz, gerçekleştirebilirsiniz. Büyük uçaklarda G P S sistemleri yardımcı bilgi olarak kullanılıyor ama doğrudan G P S sistemiyle uçuş gerçekleştirilmiyor. Mutlaka yerdeki istasyonları takip etmemiz gerekiyor. G P S sistemlerinde günün saatine göre, meteorolojik olaylara göre, mevsimsel olaylara göre bir hata olayı ortaya çıkacaktır. Ama dediğim gibi yardımcı bilgi olarak kullanılabiliyor. Günümüzde daha da çok işin içerisine girmiş durumda. Bunun dışında yerden sinyal aldığımız istasyonlarımız var. Bunlardan bilgi alıyorduk hatırlarsak. Low Altitude Airways dersek düşük irtifalı on sekiz bin feet'in altındaki, e, yolları kullanarak plan yapabilirsiniz. High Altitude derseniz on sekiz bin feet ila kırk beş bin feet aralığındaki yolları kullanırsınız. V O R to V O R uçuş dersek direkt V O R'ları kullanarak uçuş yaparız burada. E, o waypoint'leri kullanmazsınız. Çünkü waypoint'leri dediğim gibi büyük uçaklar ototuning sistemiyle rahatlıkla bulabilirler ama e, yani manuel olarak uçuş yapıyorsanız genel havacılık uçaklarında e, waypoint'leri yakalayarak uçmak biraz zordur. Sistemler bunu gerçekleştirirler. Biz direkt V O R to V O R uçuşu gerçekleştireceğiz. Yani bir V O R istasyonundan diğer V O R istasyonuna uçarak e, uçuşumuzu gerçekleştirmiş olacağız. E, bunlardan bir tanesini seçmemiz gerekiyor. Biz V O R to V O R'u seçmiş olacağız. Bir sonraki adımımızda bunu da seçtikten sonra e, rotanın bulunması işlemi geliyor. Sonra tıkladığımızda Find Route diye, evet bize bakın rotamızı getirecek. Burada gördüğünüz gibi bizim rotamız karşımıza çıkıyor. Burada ayaklar, yani leg dediğimiz ayaklar karşınıza çıkacak. Bakın burada isterseniz siz e, Flight Sim'de göreceğiz.
kırmızı çizgiyi sürükleyerek başka bir yere bırakıp başka bir ayak oluşturabilirsiniz. O ayak hemen burada karşınıza çıkacak veya buradan seçtiğinizde bir ayağı delete waypoint dediğinizde o noktayı e, silebilirsiniz. Sonuçta e, yolunuza nihai şeklini en son vermiş olacaksınız. Bunu da gerçekleştirdikten sonra e, irtifa seçimi yapacağız. Kaç bin feet'e kadar uçacağız? Biz genel havacılık uçağında uçuyoruz biliyorsunuz ve büyük uçaklarında kabinleri sekiz bin feet'teki basınç değeriyle basınçlandırılıyor. Dolayısıyla insanların sekiz bin feet'in üstünde e, konforlu bir şekilde yaşaması mümkün değil. Hatta bazı irtifaların üzerine çıktığınızda e, yaşamanız da mümkün olmayacak. Ve bizim uçağımızda kabini basınçlandırılmamış bir uçak olduğu için çok yüksek irtifalara çıkmaz. O yüzden de uygun irtifayı seçmeniz gerekir. E, konfor açısından düşük irtifa olur ama bazen yüksek dağların üzerinden geçiyorsanız eğer e, irtifanız yeterli değilse belki dağın çevresinden bile dolanmak durumunda kalabilirsiniz. Mesela Ağrı Dağı'nı düşünürseniz işte dört bin beş yüz metrenin üzerinde e, feet olarak bakarsanız on iki on üç bin feet yapar. E, yani o feetlerde bu uçağın uçması mümkün değil. Mecburen çevresinden dolanmanız gerekir ve güvenli bölgelerden uçmanız gerekir. Onun dışındaki bir nokta, yani acil bir durum olduğunda rahatlıkla inebileceğiniz yer olmalı. Bütün bunları hesaba katarak uygun bir şekilde rota seçimi yapıyor olmanız gerekir. E, irtifa seçimi de gerçekleştirdikten sonra OK dediğinizde Flight Sim'de irtifamızı seçiyoruz. Navlog dediğimizde evet şöyle e, bizim e, şeyimiz gelecek, bilgiler gelecek navigasyonla alakalı. Bakın burada işte kalkış yaptığımız V O R istasyonu var. yüz on üç nokta dokuz frekansını kullanıyormuş. Yalova var. İlk adımda Yalova'ya gidecekti. Bir yüz on yedi nokta üçmüş. Sonra Biga var. yüz on altı nokta dokuz frekansı. Sonra Edremit'e gidecekmişiz. yüz dokuz nokta dört. Sonra da Edremit Havalimanı'nın uluslararası kodunu görüyoruz. Buraya inecekmişiz. Bakın hangi yönden ineceğiz? elli yönünden inecekmişiz. Bununla ilgili şey pardon irtifa yüksekliği Edremit'in elli feet'miş. Ee, burada heading olarak yetmiş iki e, radyalını kullanarak iniş yapmam gerekiyormuş. Course değeri buymuş. Evet, buradan bakın hangi V O R istasyonda hangi yükseklikte olmamız gerektiği de gösteriliyor. Mesela işte Arifiye dediğimiz bizim Cengiz Topel'deki V O R istasyonu. Yalova'da e, beş bin feet'te uçacağız dediysek beş bin olmam gerekiyormuş. Biga'da beş bin olmam gerekiyormuş. Edremit'e yaklaştığımda, Edremit'te daha doğrusu yüz yetmiş dört feet'miş e, yükseklik değeri. Tabii bu ilk ve son değerlere bakmayın. Çünkü e, son yani Edremit Havalimanı'na geldiğinizde e, bu bizim en route uçuşumuz, yani transit geçişlerimiz. Bir havalimanından ayrılırken e, ayrılma haritaları kullanmanız gerekir. E, bunlar Standard Instrumented Departure dediğimiz haritalardır, S I D haritalarıdır. Bir de STAR haritaları vardır. Onlar da yaklaşacağınız havalimanı ile alakalıdır. O havalimanına nasıl yaklaşacaksınız? İnişi nasıl gerçekleştireceksiniz? O da STAR haritalarıdır. STAR haritalarına bakmanız gerekir. Dolayısıyla biz aslında uçuş planlamasında şu ortadaki ayakları gerçekleştireceğiz. Burada e, Yani Cengiz Topel'den uzaklaşırken ve Edremit Havalimanı'na yaklaşırken mutlaka ilgili haritalara bakarak onların usullerine göre e, gitmemiz gerekir. Burada sadece uçuş planını genel olarak görmüş oluyoruz. Evet, e, hızımızın ne olması gerektiğini görüyoruz. Hangi noktada hangi hızla uçmamız gerekiyor? Bununla ilgili bilgileri görüyoruz. Ne kadar yakıt sarfiyatı olacak ve süre ne kadar süre geçecek? Yalova'ya kadar mesela on yedi dakikaymış. Yalova'dan Biga'ya elli dakika. Bu şekilde bizim e, sürelerimiz olacak. O süre zarfında da uçuşumuzu gerçekleştirmiş olacağız. Evet, tıkladığımızda biz artık e, flight planda uçuş oluşturmuş oluyorsunuz. Uçuşunuz ekrana gelir karşınıza ve burada dediğiniz gibi bakın Yalova'yı seçeceğiz adım adım. Daha sonra Biga'ya gideceğiz. Biga'ya gittikten sonra da daha Edremit'e gideceğiz. E, bu şekilde e, bütün ayakları gerçekleştirmiş olacağız. E, burada evet, bu Flight Sim'deki ekranımız. Bakın rotamızı gene buradan görmüş olacağız. Evet, e, gideceğimiz havalimanı ile alakalı bilgi toplamamız gerekiyordu. Yani buraya nasıl yaklaşacağız? Bakın gördüğümüz gibi biz Biga üzerinden bakın şuradan geleceğiz. Buradan geldikten sonra e, ekranda e, Edremit Havalimanı ile alakalı bu bizim e, I L S e, haritamız, I L S chartımız. E, Koca Seyit Havalimanı ile alakalı. Bakın burada yaklaşmayı nasıl yapacağınızı söylüyor. Yani sizde I L S frekansı, ya da I L S sistemi varsa onu kullanmanız gerekir. V O R frekanslarını görüyoruz. D M E frekanslarını görüyoruz. Ee, buradan bakın havalimanına geldikten sonra on mil kadar açılır, açılmanız gerekiyormuş. D on olarak göstermiş. Daha sonra iki yüz yetmiş üç yönünde dönüp üç bin beş yüz feet'te bakın U dönüşü yapmanız gerekiyor ve daha sonra da kırk sekizinci radyalı course değerini kullanarak bu piste yaklaşma yapmanız gerekiyormuş. Burada gene hangi yüksekliklerde, hangi feet'lerde olmanız gerektiğiyle alakalı bilgileriniz de vardır. Dolayısıyla gideceğiniz havalimanı ile ilgili chart'a biraz çalışmanız gerekir. Bakın gördüğünüz gibi I L S frekansı yakalayacaksınız. Bu I L S frekansını üç bin beş yüz feet'te yakalıyor olmanız gerekir. Bu bilgileri biz, e, ne yapmış olacağız? E, çalışmış olacağız. Ona göre de yaklaşma işini gerçekleştireceğiz. Peki otomatik uçuşu, e, genel havacılık uçağında nasıl yapacağız? Hangi frekansları girmemiz gerekiyor? Bakın burada mesela bizim uçuşumuzda ilk adım olarak ne yapacaktık biz? Yalova V O R'u seçecektik. Dolayısıyla ilk frekans olarak frekans girmem gerekiyor. Burada da radyo panelimde N A V bir bölümünde, burası N A V ikiyi de hatırlarsak N A V bir bölümüne ne yapacağım ben? Yalova'nın frekansını gireceğim ve standby tuşuna bastığımda Yalova V O R'dan sinyali almaya başlayacağım. Yalova V O R'da sinyal almaya başladıktan sonra Yalova V O R'a hangi radyalla gideceğim uçuş planımda belliydi. Örneğin iki yüz kırk yedi, iki yüz kırk yedinci radyalla gitmem gerekiyormuş. O zaman V O R bir göstergesinde iki yüz kırk yedinci radyalı seçmem gerekiyor. iki yüz kırk yedinci radyalı seçersem ben o zaman, e, bu istasyonun bu radyalını kullanabilirim. Ama her şey bitmiyor. İkinci adımda da E, radyal seçimi yaptık. Sonra üçüncü adıma geliyorum. Üçüncü adımda otopilot sisteminde hatırlarsak Nav diye bir tuşum vardı. Nav tuşuna basmam gerekiyor. Navigation'ı aktif etmem gerekiyor. Navigation tuşuna bastığımda eğer G P S Nav e, seçme anahtarı da Navigation modundaysa, bakın Glide Sheet'te radyo panel hemen üzerinde, e, Nav modundaysa uçağım ne yapacak? Doğrudan ben hiçbir şey yapmayacağım. E, uçak iki yüz kırk yedinci radyalını bulacak Yalova'nın ve bu radyal üzerinde sürekli olarak kalarak o tarafa doğru uçuş işlemini gerçekleştirecek. Şimdi uçaklarda e, iki tane yön bilgisi vardı hatırlarsak. Bir tanesi neydi? Heading değeriydi. Bir tanesi de track değeriydi. Heading değeri uçağımızın gerçekten e, şey uçağımızın baş yönünü gösterir heading değerimiz. Ama track değeri de gerçekten gittiği yön değerini gösterir. Uçağımız belli bir yöne bakmasına rağmen yan rüzgarlardan dolayı, almış olduğu yan rüzgarlardan dolayı baktığı yöne değil de farklı bir yöne gidebilir. Bunu e, lisede hepimiz e, ya da ortaokulda e, bir ırmak problemi vardı hatırlarsanız. Irmak belli bir yöne doğru belli bir hızla aktığında biz belli bir tarafa baksak bile o akıntı sebebiyle başka bir noktaya, ırmakta karşıya başka bir noktaya çıkıyorduk. Aynı şey uçaklarda yan rüzgarlardan dolayı söz konusudur. O nedenle de e, biz e, yerdeki seyir sefer sistemlerini takip ederek, V O R'ları takip ederek belli radyallarını track işlemi, rota işlemini gerçekleştirmiş oluruz. Uçağımız başka bir yöne baksa bile track'te belirlemiş olduğumuz rotaya doğru ne yapacak? Hareket etmiş olacak. Bizim buradaki navigasyon modundaki uçuşumuz da bu şekilde olacak. Heading olarak başka bir yöne bakmış olsak bile track'te gerçekte belli bir radyal üzerinden belli bir istasyona doğru uçuşumuzu gerçekleştirmiş olacağız. Adım adım, ayak ayakta e, bu işlemleri gerçekleştireceğiz.